Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda yetmiş dokuzuncu ülkem Lübnan'dayız. Ve yanımızda, oğlum sen tam ismin ne ya? N C A.
Kadir.
Kadir. Çocuğun ismini gerçekten iki, iki gün sonra öğreniyorum şu an. Çünkü sürekli N C A, N C A. Neyse. Kadir'le beraberiz. Kadir burada Arapça tercümanlık için Erasmus yapıyor. Onunla beraber Filistin mülteci kampına geldik. Ee, burası e, iç savaş döneminde İsrail'in teröründen buraya sığınmış e, Filistinlilerin bulunduğu bir bölge. E, ve zamanında yine burada, tam olarak burada üç bin tane e, Filistinli katledilmiş. E, biz de şimdi onların hayatlarını göreceğiz. Size aktarmaya, göstermeye çalışacağız. Öyle.
Ama evet, كيفك؟ YouTube, YouTube, hey.
YouTube, yes.
أي أي شو اسم القناة؟
شو اسمك قناة؟
إيه؟
Gökhan Yıldırım. اكتب اكتب على الورق.
تعال تعال سجلها.
في عندك ورق؟ ها افتح افتح هذا.
Arapça biliyor ya o tercüman ya, o yüzden hemen yardım ediyor. <laughs>
Like, subscribe.
YouTube'u sordular, hemen YouTube'u gösteriyor.
اكتب على اليوتيوب وهو بصير.
<laughs> Çocuklara şimdi verdik YouTube kanalının ismini. Hemen yanımıza geliyorlar. Çocuk abi, çocuk her yere çocuk gerçekten ya.
Çocuk her yerde çocuk abi.
Bayılıyorum ya. Burası da Filistinlilerin e, bulunduğu bir çarşı. Filistin.
Buranın ismi Sabra Suk, yani Sabra Çarşısı.
Sabra Çarşısı, shatila diye geçiyor değil mi burası?
Shatila, aynen. Kampın adı shatila.
shatila, kampın ismi shatila ama e, bu bölge isminin ismi Sabra Çarşısı.
Çarşının ismi Sabra. Hey, sahih.
Burada insanlar işte
İnsanlar alışveriş yapıyorlar.
getirdikleri ürünleri satıyorlar. Artık nereden getiriyor bilmiyorum. Ee, ve ürettikleri şeyleri satıyorlar burada. Ee, buradan çıkmaları yasak değil mi?
Yo, çıkabiliyorlar ama tabii ama ülke dışına çıkamıyorlar yani.
Çıkabiliyorlar mı?
Kendi vatanlarına gidemiyorlar Filistin.
Ha. Yani Filistin'e gidemiyorlar ama bu, bu, bu bölge yani Lübnan içerisinde yaşıyorlar.
Ama tabii yani Beyrut'a falan gidebiliyorlar. Tabii tabii tabii.
Okey. Böyle e, bir pazar. İnsanlar burada ürünleri satıyorlar. Gerçekten her Filistin dünyada en çok zulüm görmüş millet değil mi? Yani son son yüzyıldaki,
Şu anda yani. Şu anda hala da devam ediyor. O çok kalabalık yani. Bayram geliyor ya, insanlar bayram alışverişi falan.
evet bu bayram olduğu için biraz da insanlar ee, bir şeyler alıp satıyorlar burada.
İnsanlar bak, insanların kameraya karşı hiçbir şeyleri yok.
Evet, hiç normalde birçok ülkede bu tarz kalabalık yerde hep böyle bir sıkıntı çıkar ama burada hiç de bizim ten rengimiz de onlardan olduğu için, aynı olduğumuz için hiç öyle en ufacık bir sıkıntı yok yani. Ya da niye olsun ki abi?
Yani niye olsun? Ben buradan görsem şey falan alacağım da böyle bir şey almak istiyorum da göremedim.
Evet, buradan e, bir şeyler daha alalım. Onu en son videoyu e, bitirdikten sonra biz de bir Kendimiz için de biraz gezeriz. Hem buradaki insanlara birazcık yardım etmiş oluruz hem de kendimize bir şeyler alırız.
Aynen.
Bu bayraklar e,
Bu bayraklar Filistin e, Kurtuluş Örgütü'nün bayrakları.
Kurtuluş Örgütü.
Evet. F K Ö, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün bayrakları.
F K Ö. Bakın evlerde hep böyle şunları perde olarak kullanıyorlar herhalde.
Herhalde aynen.
O güneşten yani, e burada bu arada en tehlikeli şey arkadaşlar, bana bunu elçilik çalışanı da söyledi bir abimiz.
Güneş yazın aşırı sıcak olduğu için.
E, kablolara çok dikkat ettiler. Çünkü bakın kablolar çok aşağıda. E, hani elektrik çarpma ihtimali çok yüksekleri. Çünkü çok fazla burada o problemi yaşayan insanlar daha önce olmuş. Filistinliler sürekli bunu yaşıyorlar. Hele ki yağmur yağdığı zaman e, böyle bakın mesela bir tanesi bu kadar aşağıda. E, sıkıntı abi.
Çok iyi.
Yani bak şuraya ileri baksana bir. Bak böyle bir üç yüz beş yüz metre boyunca elektrik kabloları çok aşağıda yani.
Oo abi. Ve benim okuduğum bir habere göre burada bir senede onlarca insan ölüyormuş. Sadece bu elektrik tellerinden dolayı yani.
Ölür tabii, ölmez. Yani yağmur yağdığında düşünsene.
Abi canım.
Bunlar yağmur yağdığında birbirlerine çarpıp rüzgarda vesaire elektrik ne denir ona? Hmm. Heh, kıvılcım e, çıkartıyorlardır ve suya değdiği anda da etrafındaki bir sürü insanı da öldürebilir yani.
Topraklama tarzı bir şey var. Kesinlikle ya.
Aslında çok ama çok zor şartlarda yaşanıyor. Yani e,
Ya işte Filistin halkının ya bu kötü durumu gerçekten çok zor ya.
yani sivil insanların bunu yaşaması kadar saçma bir şey yok ya.
Evet.
Çünkü hiçbir sebebi yok bunun. Hiçbir mantıklı sebebi olamaz yani şu hayatın. <laughs>
Bir şey yok mu ya? Puşu arıyorum. Gözlerim puşu arıyor ya.
Bu şey vardı da bakın da daha bu pazar gidiyor zaten. Sonuna kadar geçeceğiz.
Daha bu pazar gidiyor sonuna kadar. Bence bunun gerisi de vardı yani. Geri taraftan biz çünkü biraz ortadan başladık ya, aynen.
Olabilir. Ortasından girdik.
Abi çok enteresan pazar ya. Ve bayağı da kalabalık yani.
Evet. <laughs> Puşi diyor hala ya.
Gelsene.
<laughs> İlla puşi alacak ya. İsrail'in teröründen kaçmış insanlar.
Evet.
Selamünaleyküm.
Semet Bey
Puşi alacak. Al hadi al.
Fakat bitti beyda asfal.
How old are you?
Uh,
Yo yo yo.
نعم حبيب قلبي.
Yeah.
سلام سلام.
Yo yo yo.
<laughs> من تركيا نحن سياح في الهون. يعني نحن نتجول صابرة، shatila، بيروت، كذا كذا كذا.
Konuşuyor.
ها؟
Şükran brother. Şükran. Şimdi biraz para verecek. Verdi. Çok iyi insanlar ya. Türk deyince hemen şey diyorlar. Hani her şey yolunda mı? Her şey iyi mi? İyi miyiz? Okey miyiz?
Evet, nasıl oldum abi?
Ya, şu an gerçekten bir turistsin. Turist oldun şu anda bak. Yani tamam tabii ki al da niye mesela?
Abi yani niye biliyor musun?
Takacak mısın kendi hayatında?
Hayır yani bir hatıra, bir anı.
Ha, hatıra okey. O, o amaçlasa okey. Hayvanlar çöpten yemek arıyorlar. Bak tüm çöpü buraya döküyorlar.
Ama ben burayı aşırı sevdim biliyor musun?
Ben de böyle ins- insanlar çok güzel çünkü.
İnsanlar mükemmel abi. Çocuğa dedim ki konuşurken, oradaki Filistinli çocuğa dedim ki Kudüs Filistin'in başkenti dedim.
İnsanlar çok iyi.
Çocuk baktım bana sarılıyor anasını satayım diyor yani vay. <laughs> Çok
Evet. Böyle yerlere geldiğimde böyle insanlarla tanışınca işte konuşunca falan çok mutlu oluyorum. İyi ki bu arada hani bende Arapça yok ya. İyi ki e, Kadir'le beraber gelmişiz buraya. Onun sayesinde ben de e, onlarla anlaşabiliyorum, konuşabiliyorum.
Krallar ya.
Baklava. Yiyelim baklava. Selamünaleyküm.
حبيب قلبي يعطيك العافية، كيفك؟ نحن بدنا بقلاوة اثنين.
No, no, no.
لا لا اثنين عدد.
Adet. <laughs> Şükran.
Bravo.
Birer tane baklava aldık. O baksana.
Çok iyi lan.
Yemyeşil.
Çok iyi ha.
Para.
حبيب قلبي حبيبي ازاي؟
No, no, no.
لا والله لا.
Valla.
Adamlar para almıyorlar bile.
Verelim ya. No.
Şükran.
Şükran abi. Para almadı.
Yani bak görüyor musun? Adamlar fakirlik içindeler. Belki paraları yok. Ama hala da kapısına gelen misafirden para almıyor.
Çok iyi abi. Adam gerçekten böyle şey anlaşılmasın, hani biz para vermiyormuşuz gibi falan. Adam almadı yani.
Almıyor işte.
Selamünaleyküm. <laughs>
Abi çocuklar da burada saygılılar biliyor musun? Yani
E kanka oğlum çok zulüm görmüşsün. Çok baskılanmışsın. Şımarıklığa izin yok ki. Şımarıklık yapabileceğin bir...
oynayacağı bir topu bile yok.
Evet yani şımarıklık yapabileceğin bir dünyan olmamış hiç yani.
Evet.
Yaşadığın ev belli. Belki evin yok. Hayat belli, sokak belli. Çıkamıyorsun falan. Böyle yaşıyorsun yani. O yüzden çocuklar aslında böyle beş yaşındalar ama sanki on beş yaşında gibiler.
Evet evet.
Ya da on beşler yirmi beş gibi.
Hep işte bu zulüm görmüş halkın çocukları hep böyle oluyor.
Hep evet. Evet. Ya bak yani Bangladeş'te falan da mülteci kampına gittim. Orada da işte Myanmar'dan kaçan Müslümanların kampıydı. Orada da aynıydı. Bir şımarıklık yoktu yani çocuklarda. Hep böyle daha olgun, daha büyük davranıyorlardı. Burada çatıda oynayan çocuklar. Oğlum oynamayın orada, şimdi bir şey olacak ya. Şimdi selamünaleyküm.
Habib Albi kifek?
Ara sokaklara girdik.
Şaka mı lan?
Abi gerçekten Allah sizin belanızı versin. Bunu sizi yaşatan kim varsa. Selamünaleyküm. Yoksa çocuklara çikolata alsana.
تصور الدكان. تعال تعال تعال، جيبها جيبها. كيف بدي اتصور انا؟
Habib Albi selamünaleyküm kifek
Selamünaleyküm. Abi.
تصور.
يعطيك العافية.
Çikolata aldık çocuklara.
تعال شباب تعال.
اعطيني واحدة لاختي.
<laughs>
محمد.
ما اعطيني.
طبعا.
اعطيني مع الوحدة.
تمام. شو اسمك؟
Allah!
هادي.
Sen nesin böyle? Sen nesin?
اي شو اسمك؟
Yürüm seni, gel öpeceğim. Oh! <laughs> Bu nasıl yanak? Bu ne? Isıracağım, ısıracağım şimdi. Oo!
اي شو اسمك؟
Şükran.
هادي.
هادي.
Hadi. Hadi.
تحكي عربي كمان.
Allah. Çok tatlısın.
نحن من تركيا، اسطنبول.
اسطنبول تركي تركي.
ايه.
Çok tatlı çocuk ya. Isıracağım yanaklarını.
سوريا سوريا.
صبي
صور صور. سوريا سوريا سوريا
Babası yok. Babası annesi.
Yok.
Babası annesi de yok.
سوريا. صور على الكاميرا.
O çocuğun e, babası da annesi de yokmuş. O ufak çocuğun.
Diyorlarmış.
Bey?
House?
آه لا هذا ايه فوت.
Abla bana sana evinizi, evimizi göstereyim dedi. Selamünaleyküm.
هاي بنتي
Burada kalıyorlar mı? Selamünaleyküm.
وهاي بنتي، هذول اولادي انا. آه.
Böyle bir yer.
كم أشخاص كم أشخاص يعيشون هنا؟
ثمانية
<laughs> Selamünaleyküm.
ثمانية.
Kaç?
Sekiz kişi varmış burada.
Her odada.
Yok, toplam evde sekiz kişi yaşıyorlarmış. İcar kem vahde şehir üç yüz bin, üç yüz bin lirada kira veriyorlarmış.
üç yüz bin.
Yani üç yüz milyon.
Yani üç yüz bin,
بس
Yani üç yüz bin on beş
üç yüz bin.
بس
dolar.
Yani o, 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 evet, on iki on üç dolar gibi bir kirası var buranın.
عندي دواء، أنا مريضة عندي cancer،
Abla kansermiş.
أنا عندي cancer.
Oo.
Bu çocuğun da annesi babası yokmuş. Buralarda yaşıyor.
Abi bir
آه كل دواء
Zor şartlar.
tane bile hani böyle bir sorun yaşamayan insan yok gerçekten.
بجيبه غالي، كل دواء بجيبه غالي أنا.
Hı.
Bak.
<laughs> Allah Allah Allah.
هذا مثلك حلو.
Allah yardım. <laughs> شكرا.
هذا هذا ابن بنتي، ابن بنتي، أنا ما في أولاد صغار.
ابن بنتك؟ ايه.
هاي بنتي، هديك هديك بنتي، في اثنين بس يا مريم.
Çok insan var.
عندي اثنين أولاد بالحبس، اثنين.
Hapisteymiş. İki çocuğu hapisteymiş.
لا مو فلسطين، هون لبنان هون.
Ha, burada.
Buradaymış, burada Lübnan'da, aynen Lübnan'da.
Burada hapiste iki çocuğu da.
İki çocuğu da hapisteymiş.
Kocası da
Kocası da iki çocuğu da hapisteymiş.
tüm aile hapiste.
Aynen.
Böyle bir yer arkadaşlar. Ha?
Hon?
Evet, böyle devam ediyor.
تنقل عبيتها
Ne?
بيتنا خلص على بيت ناس عليا.
Ne diyorlar?
Ya bu tarafta oturuyorlarmış bunlar.
Hmm.
Ya beytuk? Veyn?
بيته بيتي بيتي هون.
وين وين؟
Evlerini gösterecek kız. Selamünaleyküm.
مرحبا.
عليكم السلام ورحمة الله.
Selamünaleyküm.
حبيب قلبي، كيف
Merhaba abi.
حبيب قلبي، نحن من تركيا.
حالك؟ على راسي، أهلا.
هاي الصورة في فيديو يعني نحن سياحة هنا، هل هذا ممنوع أم لا؟
Evi.
لا تعي خلي فوت، تفضل، ما في حدا.
No no.
تفضل
Yeah.
Tabii bu.
Şükran, şükran.
تفضل
<laughs> Burası biraz daha diğer eve göre, yani tabii ki iyi değil de diğer eve göre nazaran daha,
Evet. Buraya kadar geldik, bence bunlara bir, bir şeyler yap.
evet, evet daha iyi bir ev. Burası da
تفضل.
mutfak. Hani böyle.
هذا مطبخ صح؟
İçeri girmeyeyim şimdi.
ايه هذا مطبخ.
Girelim mi? Girelim, okey.
هذا هذا مو شغال، هذا كب، هذا هذا مو شغال.
Aha. في عندك كهرباء؟
في كهرباء بس ما في اشتراك.
ما في اشتراك. فقط ساعة.
اشتراك ما في. دولة ساعة بس.
Burası odanın boş bir kısım.
دولة ساعة. Diyor ki diyor ki e, iştirakimiz yok yani elektriğimiz yok. Günde sadece bir saat.
Bir saat.
Devlet elektriği varmış. Onun haricinde elektrik. ما في كهرباء صحيح؟
ثلاثة امبير موتير، ثلاثة امبير موتير مليون ثمانمية ألف، ما في.
Diyor ki üç üç amperlik motor üç yüz kem بكم قديش؟
ثلاثة امبير مليون وثمانمية ألف.
Na. Diyor ki üç üç milyon sekiz yüz bin yani kaç dolara denk geliyor işte?
yüz elli dolar gibi para.
yüz yok o kadar değil.
iki nokta yedi milyon yüz dolar.
Tabi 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 aynen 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 yüz elli dolar gibi bir para.
Yani yüz kırk yüz elli dolar civarı paraya ne alıyorlarmış?
ثلاثة amper كهرباء ثلاثة amper amper.
ها؟ ثلاثة امبير.
Diyor ki üç amperlik motor. Diyor ki benim bir sürü çocuklarım var diyor.
عندي كله أطفال أنا.
كم لديك أطفال؟
سبعة.
yedi çocuğu varmış abinin.
Çünkü o ne almıştı? üç milyon sekiz yüz bine?
üç milyon yok almamış.
Hı.
Diyor ki üç amperlik motor yani üç amper şarjı çalıştırır.
Hı. His.
İşte basit şeyler.
Sıfır aslında.
Ha, sıfır gibi bir şey.
Evet, basit şeyler.
yüz elli dolar ve bu abinin onu alacak durum olmadığı için maalesef günde sadece bir saat elektriğe maruz kalıyormuş burada. Bunun haricinde yok.
هذا هذا مو شغال. أنا عندي غاز صغير،
Yani ocak var ama çalışmıyor yani.
Ha, gazı diyor ki benim bu, bu gaz diyor çalışmıyor.
غاز صغير سفري.
Ufak gazım var diyor.
هذا مهتري ليك رايح كله كب.
Aa, onunla diyor bu hepsi bozuk diyor yani. Onlar hiçbir şey çalışmıyor.
Her şey Türk yani.
Aynen. Yani
Selamünaleyküm. Burada arkadaşlar bakın hep hepsi var.
hep hepsi aynen.
Yani başka hiçbir şekilde başka kola markası yok.
Coca-Cola yok.
Yani Pepsi, Coca-Cola için söylüyorum. Coca-Cola direkt yani boykot. Boykot.
Boykot aynen.
O yüzden hiçbir şekilde Coca-Cola ürünleri e, Lübnan'da yok. Yani hangi mekana giderseniz gidin Pepsi değil. Eğer gelirseniz buraya. Good job.
Şimdi e, marketin sahibi abiden izin aldık. Dedik ki hani burada hangi ürünler var onları göstermek istiyorum. Hani neleri var aslında. Böyle soya sosu, ketçap, cheddar peynir sosu yazıyor.
Soya sosu aynen.
Bu ananaslı bir meyve suyu, meyve suyu.
Bu çok meşhur burada. Meyve suyu. Bizim aynı Capri Sun'lara benziyor.
Ha.
Aynısı. Kağıt paketli.
Burada etler var. Bu tabii ki fiyatları bundan eminim pahalıdır.
Kıyma, köfte.
Yani normal insanların sürekli ulaşabildiği bir yemekler değildir.
Ne kadarmış?
Bak, bak vişne reçeli. Kayısı reçeli. Lokman marka.
Türk ürünü aynen.
Lokman markadan Türk ürünleri var burada.
Abi çok enteresan ya. Bak burada işte ne bileyim.
Dana böyle hardal işte ya süt tozu, aynen süt tozu.
Süt mü lan bu? Süt tozu herhalde değil mi?
Milk powder, aynen süt tozu.
Aynen süt tozu.
Yani öyle anlıyorum ben şu an.
Makarna vesaire vesaire.
Böyle. Böyle tabii markette bu kadar eşya var, şey var burada yani. Kasapta da şöyle işte ürünler var. Bu kadar.
Şükran.
Şükran, şükran abi. Şükran. Uçun. Allah!
Abi kalbi.
Okey okey, bir şey olmadı değil mi? İyisin değil mi? Okey, okey, halas. İyisin değil mi? Motor çarptı çocuğa. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Şey sandım, bir araba çarptı sandım. Aha dedim çocuk gidiyor, tutamıyorum bile.
Neyse.
<laughs> Filistin mülteci kampında motor çarpmadı demezsin. Al sana e, anı yani.
Harbi ya. Ama var ya motor da sağlammış ha. İyi çaktı yani. Götüne vurdu.
Sen doğaya direkt tekerlek kısmından çarpmadı. O arkada kasa kasası çarptı.
Sorma ya. Kasası çarptı. Bizi çekti.
Fotoğrafınızı mı çekeyim? Ha.
Bizi, bizi diyor videoya al diyor.
Tamam. Çekeyim. Fotoğrafımızı çektim.
يا ما عم تساعدوا انتوا العالم، نحن عندنا صغار اولادها.
Evet. Evet. Diyor ki benim de ufak çocuklarım var işte. Geçimde zorluk çekiyoruz. Bizi de çek dedi yani. Öyle bir şöyle bir görüntü al yani.
Hmm.
يلا
Çok da burayı karıştırmadan, insanlara da çok yani rahatsızlık da vermeden çarşıya doğru geri dönelim.
Rahatsızlık.
Çünkü adam, insanların
Abi bir daraldım ya.
مريم ما خساريها
insanların kendi yaşam alanları burası yani.
Aşırı kötü. Diyor ki her sene bir milyon iki yüz elli bin lira kanser olduğu için hastalığına devlete para veriyormuş.
لانه انا عندي ايه ها ها وهلا عندي بعد العيد
İlaç veriyorlar mıymış ona?
Ha, haladaki ilaç deva, mış deva yani.
بقى عم باخذ باخذ علاج وعم باخذ ادويه، وهلا عندي ها هاي واحد كمان بعد العيد عندي عمليتين عمليتين بعد العيد
Diyor kolunda koluna iğneyle ha, iğneyle e, bayramdan sonra iki tane ameliyatı varmış. Ha, onu soruyor. Ey مستشفى.
Yani burada gerçekten hastalık, para yani
بالحكومه بس بس شو اسمه الزهراء.
Diyor ki devlet hastanesi varmış ama tamamıyla yüzde yüz devlet karşılamıyormuş ilaçlarını.
ha, devlet bir kısmı karşılıyor.
Aynen. Abi selam كيف حالك؟ Merhaba كيفك؟
Yanlarına çağırdılar.
Merhaba selam aleyküm.
اسمي عبد نحن من تركيا.
Selamünaleyküm.
تعرفوا يا ستيف؟
<laughs> Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
كان يجي يصور هون ستيف.
صور صور ممنوع صح؟
آه روح صور صور.
صور çek diyor, çekebilirsin.
Ha çek.
صور.
Ha Mersin, انت رحت إلى Mersin.
Isıracağım seni, ısıracağım seni.
Ablamın abinin kardeşi ha?
أنا ما تصورني عشان الدولة، عشان الدولة wanted wanted.
Şu? Ha diyor işte savaştan dolayı burada olduklarını, on tane kardeş, işte bir kardeşi Mersin'deymiş. Şu ismek ante.
Ha, bir, bir kardeşim Mersin'deymiş şu anda.
Hepiniz soru soruyorsunuz.
Şükran.
Selam habib قلبي، شكرا على كل شيء، تكرم عينك، الله يفتح عليك.
Şükran. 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 Teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için. Umarım e, buradaki hayat bir gün son bulur ve buradaki herkes de Filistin'e geri döner. E, çok iyi bakın kendinize. E, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.